Karşılaşmaya çıkacağız. Yarı final mücadelesi Yunanistan'la karşı karşıya geleceğiz.
Efendim Ergin Ataman açıklama.
Öncelikle maç hakkında görüşlerinizi alalım.
Evet, şu ana kadar şampiyonada oynadığımız 7 maçı da kazanarak yarı finalde yükseldik ve yarı finalde tabii ki çok ciddi bir rakip Yunanistan. Aslında benzer bir yapı bizim kadromuzla Yunanistan kadrosu arasında. Onlarda da çok tecrübeli 4-5 tane oyuncu var. Hem EuroLeague tecrübesi olan hem de tabii ki Antetokounmpo gibi bir NBA yıldızları var. Benzer özelliklerimiz var. Yunanistan özellikle hücumda alan paylaşımını çok iyi yapıyor. Sloukas tabii ki çok iyi organize ediyor. Son maçta Toliopoulos da ciddi anlamda katkı verdi. Biz hazırlıklarımızı yaptık. Yani farklı bir şey, farklı bir stratejimiz olmayacak. Yani bugüne kadar şampiyonada nasıl bir basketbol oynadıysak bunu Yunanistan maçında da aynı şekilde oynayarak, mücadele ederek, savaşarak maçı kazanmaya çalışacağız.
Hocam Cedi'nin son durumu nedir acaba?
Cedi'nin tedavisi devam ediyor. Bugün de antrenman yapamadı tabii ki. Yarın maç saatinde oynayıp oynayamayacağı veya yani sahaya çıkarsa ne kadar verimli olacağı maç saatinde belli olur. Ona göre biz de kararımızı vereceğiz. Oynatabilecek miyiz? Kaç dakika oynatabileceğiz? Ancak maç saatinde belli olacak. Bugün de tabii ki antrenman yapamadı. Tedavisi devam ediyor.
Hocam Yunanistan çok geçiş hücumlarından sayı bulan, hızlı hücumları yapan bir takım. Buna karşı bir planlamamız olacak mı? Hücum reboundına girmek gibi veya farklı bir düzenimiz olacak mı bu anlamda?
Evet, yani Yunanistan organize bir şekilde fast break'lere, hızlı hücumlara geliyor ama onlardan daha tehlikelisi tabii Antetokounmpo direkt koşarak geliyor üzerine. Bununla alakalı çalışmamızı yaptık.
Hocam Litvanya maçı Giannis'in savunması hakkında size biraz bir ipucu verdi mi? Neler söylersiniz o maça dair?
Yani sadece Litvanya maçı değil, diğer bütün maçları biz zaten izledik. Zaten çok da iyi tanıdığımız bir oyuncu. Yani Giannis Antetokounmpo'yu savunmak kolay değil. Bu bir gerçek. Önemli olan onun atacağı sayılar değil, takımın atacağı, Yunan takımının atacağı sayılar. Biz daha çok, daha fazla bizim odaklandığımız diğer oyunculara ekstra sayılar attırmamak olsun.
Hocam kadro kalitelerinin eşit olduğundan bahsettiniz. Sizce bizim onlara ağır basacağımız noktalar neler olabilir?
Şimdi tabii pota altında Alperen bu şampiyonada gösterdiği performans bir güç olarak gözüküyor. Tabii ki Giannis de pota altında etkili ama Alperen kadar pota altında etkili değil. Daha ziyade yüzü dönük, açık sahada çok etkili. Pota altında daha güçlü olacağımızı söyleyebilirim.
Özellikle diğer uzunlarımızı da kullanacağız. Ömer, Faruk olsun, Adem Bora olsun, belki Sertaç'ı da zaman zaman atabiliriz. Pota altında daha güçlü olduğumuzu söyleyebilirim.
Hocam dün antrenman çıkışı takımı topladınız ve böyle 1,5-2 dakikalık bir konuşma yaptınız. Bayağı da ciddi görünüyordu. Oradan pasajlar paylaşmak ister misiniz? Neler söylediniz takıma?
Yok, sadece yani bu maçın Yunan takımının iyi bir takım olduğunu ve sonuçta çok konsantre olmamız gerektiğini belirttik. Çünkü tabii ki yarı final maçını kazanmamız, tarihi bir yarı final, ister istemez işte Türkiye'deki bu heyecan, sizlerin basının heyecanı takıma da yansıyor ve bir rahatlık yaratabiliyor ve hiçbir şekilde bunun bizi tatmin etmemesi gerektiğini, bizim buraya madalya için geldiğimizi ve artık 4 takım kaldığına göre de bundan sonra tek hedefimizin şampiyonluk olduğunu söyledik.
Hocam
Hocam bu maçta taraftar desteği de çok önemli olacak. Sizin de 2 gün önce ek sefer talebiniz vardı. Orada karşılık buldu. Bunun için neler söyleyeceksiniz?
Göreceğiz yarın tabii ki sahada Türk-Yunan takımları iki tane çok kaliteli kadro mücadele edecek. Saha dışında da hangi taraf daha fazla etkin olacak, daha fazla oyunun içine girecek, bunu göreceğiz. Ben burada taraftar sayısı kadar sahaya gelen taraftarlarımızın da maç boyunca sürekli olarak destek vermesini bekliyorum. Biraz daha bizim önceki maçlarda da aslında iyi bir taraftar topluluğumuz var ama daha çok seyreden bir taraftar topluluğumuz var. Yarın maçın içinde olan bir Türk taraftarı bekliyorum.
Hocam Giannis'i herkes tanıyor ama sizin sahada tanıdığınız oyuncular da olacak. Bu bir avantaj sağlar mı?
Ya tabii ki sonuçta yani kimin iyi gününde neler yapabileceğini veyahut da hangi oyuncunun zaman zaman aksadığı yönleri gayet iyi biliyorum ama oyuncular da tabii ki sonuçta aynı düzenleri kullanıyoruz biz hücumda ve savunmada. Panathinaikos oyuncular da ezbere olarak bizim Türk milli takımının bütün düzenlerini biliyorlar. O da onlar için bir avantaj olacak.
Hocam sizden de Spanoulis'ten de açıklamalar geliyor. Özellikle yani siz hücum faulleriyle konuşmuştunuz. Bugün Spanoulis bir açıklama yaptı. Mental stratejiler başladı gibi. Siz bu konuda ne söylemek istersiniz?
Tamam artık yani iki tarafta açıklamasını yaptı. Hakemler de mutlaka, onlar da insan, onlar da takip ediyorlar. Buradaki açıklamaların neticesi daha dikkatli olmaları. Çünkü sonuçta çok kaliteli iki tane kadro var. Hakemler de mutlaka en dikkatli bir şekilde, yani Giannis'e faul yapıldığı zaman savunma faulü onu çalacaklardır. Yani hücum faul yaptığı zaman da isme veya onun star oyuncu olduğuna bakmadan hücum faulü çalacaklardır. Biz oyunumuzu oynayacağız.
Yani iki tarafta o da tabii şimdi daha fazla Giannis'e çok fazla hücum faul çalındı diyor. Yani bakalım turnuva bittiğinde belki hakemler, tabii bizim böyle bir vaktimiz olmayacak antrenörler olarak ama hakemler otururlar, bir bakarlar, değerlendirirler. Artık ona da ben değerlendiremeyeceğim. Ama benim gördüğüm bir önceki maçlarda birçok pozisyonda özellikle hakemlerin NBA starlarına karşı bu hücum faullerde biraz tutup davrandıkları, onu ben yerine getireyim. Aslında bu sadece Giannis için geçerli değil. Özellikle dış yani içeri dalan tüm NBA oyuncularına için geçerli olan bir durum olduğunu düşünüyorum.
Hocam hepimiz çok heyecanlıyız tabii ama ben sizin heyecanınızı sormak istiyorum. Hem EuroLeague şampiyonluğu hem de EuroBasket şampiyonluğu yaşayan çok fazla koç yok. Elit bir sınıf orası ve siz de oraya yakınsınız aslında. Bu ihtimal size neler düşündürüyor? Bu konudaki duygularınız neler?
Şimdi tabii Türk milletinin heyecanı yarın ekran başında olacak milyonlar. Aynı şekilde Yunanistan'da da büyük bir ihtimalle yani 10 milyonluk Yunanistan'ın 7-8 milyonu ekran başında olacak. Yani Türk-Yunan derbisi bir kere bu bir derbi niteliğinde sporda. İki tane kaliteli kadro ama ben heyecanlı değilim. Bu tarzda birçok maçta koçluk yaptım. Sadece sahada işimi en iyi şekilde yapmaya çalışacağım. İnşallah kazanırsak o zaman onun coşkusunu ayrıca yaşarız.